Bu hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beden dilinde eller ve ayaklar bize neler söyler, bunu konuşacağız. Ee, öncelikli olarak ellerin birbirine kenetlenme hareketi var. Bu hareket ayaktayken, otururken ya da ellerimiz masanın üzerindeyken yapılıyorsa e, bulunduğumuz durumdan memnun olmama, e, iç gerginliği, mevcut iletişimden sıkılma anlamını barındırmaktadır. E, ve bu durumda yüze yansımayan olumsuz ruh hali e, bedenimize yansır. Eğer ki bir konuşma yapıyorsanız ve karşınızda lider ya da yönetici bu hareketi yapmaya başladıysa konuyu artık toparlamanın zamanı gelmiştir ya da üstünüzü konuşmaya dahil etmeniz gerekmektedir. Ellerin çatı duruşu şekli var. E, el parmaklarının çatı duruşu şeklinde ise e, göğüs hizasında ya da boğaz hizasında ellerimizi birbirine değdirilmesi suretiyle yapılan bu hareket ben bunu biliyorum ve bu konuya hakimim mesajını vermektedir. Genellikle aslarının üstlerinin karşısında bu hareketin yapılmaması tavsiye edilir. Oturan birisinin dirseklerini bacaklarına doğru koyduğunda ve size doğru yoğunlaştığında aslında anlattığınız konuya yoğunlaştım ve sizi dinliyorum mesajını da içerir. Ellerin ovuşturulması hareketi var. Çoğunlukla olumlu mesaj verir bu hareket. Eğer ki eller yavaş bir şekilde ovuşturuluyorsa kişinin kendisinin menfaati söz konusudur, olumlu bir menfaati söz konusudur. Ve eğer ki hızlı hızlı ovuşturuluyorsa da karşıdaki kişinin menfaatini düşündüklerini anlayabiliriz. Bir de olumsuz olan bir tarafı var aslında. Eğer ki elini çok yavaş bir şekilde ovuşturuyorsan aslında kişinin kendisinin inanmadığı, iç dünyasında yaşadığı gerginliği gösterir bizlere. Ellerin yüzün belirli bölgelere dokunması var. Konuşurken eller yüzün belirli bölgelerine dokunduğunda aslında tedirginlik, korku, üzüntü, endişe ya da yalan gibi durumlarda ellerin yüzün belirli bölgelerine dokunduğu söylenir uzmanlar tarafından. Bu hareketin temelinde ise şu olduğu söylenir. Annenin çocuğu sakinleştirmek için çocukken çocuğuna yaptığı hareket, yani işte ona dokunarak sakinleştirme kısmında aslında stres sırasında bu hafif dokunuşlarla bu durumun telafi edilmesinden kaynaklandığı düşünülmektedir. Elin parmakla ağza kapatılması durumu var. Hemen buna şöyle bir örnek verebiliriz. Mesela eller eğer ki baş parmak dudağa dokunuyorsa benim de aslında size anlatmak istediklerim var ama anlatıp anlatmama konusunda kararsızım mesajını vermektedir. Ya da tümden ağzı kapatılıp baş parmak yine yukarıda kalacak şekilde ise Burada e, olumsuz düşüncenin varlığından e, söz edilebilir. Utanma durumundaysa bu çok basittir ve temeldir aslında. Hemen el ağza götürülür ve e, ağızdan çıkan sözden pişman olma durumu e, söz konusudur. Ellerle çene ve ağza dokunma hareketimiz var. E, el parmaklarıyla çeneye yapılan dokunuşlar e, genellikle bir konuda yoğunlaşma, e, karar verme sürecinde e, olduğunu gösterir. E, ya da iki el çene altında birleştiğinde e, pişmanlık sonrası gelen suçluluk duygusunu da e, içinde barındırır diyebiliriz. Elin avuç içiyle yana e, dokundurma hareketi var. E, bu hareket e, şunu gösteriyor. E, konunun aslında konuya olan ilginin dağıldığı e, ve bundan dolayı da e, kişinin başının aşağı düşmemesi için eliyle başını tutuyor olmasından kaynaklanan bir harekettir. Ee, özellikle liderler uluslararası toplantılarda bu hareketi yapmamaları gerekir ee, ve bu onlara çok sık tekrar edilir. Ee, kol kavuşturma hareketi var. Şu an benim yaptığım hareket, e, bilinçsizce yaptığım bir hareket. Gövdenin önünü kapatacak şekilde e, kavuşturulup e, kişinin kendini rahat hissetmediği, e, güvende hissetmediği durumlarda ve karşıdaki insana e, bir mesafe koymak istediği durumlarda bu hareket yapılır. Kadınlar genelde ayakta durduklarında ise e, dirseklerini tutarak e, kendilerini iletişime kapatırlar. Ama tabii bunu tek başına yorumlamak zordur. Çünkü el hareketlerine de bakmak gerekiyor bu durumda. Eğer ki eller yumruk şeklinde yapılıp bu şekilde e, tutuluyorsa ve e, kollar e, kavuşturulmuşsa aslında e, tehdit hissi oluşmuş ve yapılacak olan tartışmayı açık bir şekilde ben bekliyorum demektir. E, yine kol kavuşturmada kolu tutan e, elin parmağının, bu yine baş parmağının havada olması hali hazırda savunmadayım e, demektir. Rekabeti ve mücadeleye herhangi bir tartışmada hazırım demektir. Gizli kol kavuşturma hareketi var. E, bu gizli kol kavuşturma hareketi e, bir protokolde işte liderlerin, yöneticilerin e, saatleriyle oynaması, e, kol düğmeleriyle oynaması erkeklerin özellikle gizli kol kavuşturma hareketidir ve içinde bulunduğu durumdan aslında hoşnutsuzluk hareketidir. Ya da kadınlar e, kendilerini güvende hissetmediklerinde hemen çantalarını önlerine koyarlar ve çantalarına doğru sarılırlar. E, bu da gizli kol kavuşturma hareketi olarak adlandırılır. E, buna birkaç örnek vermek bu arada mümkün.
E, mesela televizyona çıkan bir liderin ya da siyasinin e, kalemi e, iki eliyle tutup göğsünün önünde birleştirdiğinde e, aynı mesajı bizlere vermektedir. Ya da plaket ya da ödül törenlerinde plaketi alan lider ya da e, yönetici eğer plaketi göğsünün önünde iki eliyle tutuyorsa ya da bir su bardağını e, iki eliyle tutuyorsa aynı mesajı vermektedir. Kolların yanda, elin belin belde olduğu hareket var. Bu ne biliyor musunuz? E, bedeni olduğundan e, büyük gösterme çabasıdır. E, kolların iki yana açıp ellerin belde e, tutulduğu bu harekette e, saldırı hazırlığı ihtimali barındırmaktadır. E, şimdi bu hareketi yapınca aklıma direkt şey geldi, yani bir Fatih Terim geldi. <laughs> Aslında kızgınlığını e, biliyorsunuz çoğu kez elini be- beline koyarak e, belli eder Fatih Terim. Ayak hareketi var. Konuşma sırasında bu arada insanların e, ayaklarıyla yaptıkları hareketi saklamak pek mümkün değildir bu arada. E, nasıl diyeceksiniz? E, yaşanılan gerçek duygu o esnada ayaklara çok yansır ve bunu saklamak da zordur. E, ayakların e, sandalyenin altında uzatılarak e, çarpı şeklinde e, kilitlenmesi e, de oluşan mesajlar ayakların kilitlenmesidir. Kadınlar genelde diz kapaklarıyla e, kapatarak yaparlar. Erkekler ayaklarını çapraz bir şekilde tutarak yaparlar. Ve e, kaçma isteğinin aslında eyleme dökülmemiş halidir e, bu hareket. Gövdenin geriye doğru bir şekilde durup da bacak bacak üstüne attığınızda aslında e, eleştirel bir tutumu e, temsil eder. Ayakların öne doğru uzatılmış şekilde birleştirildiğinde rahat bir durumu e, temsil eder. Ayakların sandalyenin arkasına doğru, altına doğru itelenmesi durumunda e, tedirginliği e, ve hem ayakların sandalyenin altına e, doğru itelenmesi hem de kolların kenetlenmesi ise ciddi anlamda artık iletişime kendisini kişinin kapattığı anlamına gelmektedir. Bir lider ya da konuşmacı e, konuşma esnasında içinde bulunduğu his ve durumu e, iyi saklamak için e, beden dilini çok iyi kullanması gerekiyor dedikten sonra bir sonraki konuda görüşünceye dek hoşça kalın.